Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte yeni moda haftası için çok büyük bir alışveriş yapacağız arkadaşlar. Alışveriş tek parça olacak ama çok büyük. İsterseniz ne olduğunu size söyleyeyim. Gerçi siz tahmin etmişsinizdir büyük ihtimalle. Bir ev alacağız arkadaşlar ve o evde moda evi. İşte arkadaşlar bu evi alacağız ve benim fazlasıyla param var. yüz yirmi dört elmasımız kalacak alırsak. Bence buna değecek. Evet arkadaşlar, bu arada ben yıldız paketiyle birlikte almayacağım. Onun yerine sadece normal evi alacağım ama ben yine size yıldız paketini göstereyim. İçinde böyle şeyler var. İşte arkadaşlar alalım mı? Hmm. <laughs> Aslında belki yıldız paketiyle birlikte de alabiliriz arkadaşlar ama yok, boş verin. Biz sadece podyum evini alacağız ve tıkladım. Arkadaşlar aldık. Oo, çok güzel arkadaşlar. Baksanıza duvar kağıtları da veriyor. Bence kesinlikle değecek aldığımız arkadaşlar. Oo, çok güzelmiş. <laughs> yüz yirmi dört elmasımız kaldı ama olsun. İşte, işte arkadaşlar, işte arkadaşlar yaşasın. Bakın burada da resmimiz var. <laughs> Fotoğraf çekilme yeri. Ay arkadaşlar çok güzel. Tamamen dış tarafı bile acayip iyi arkadaşlar ya. Herhalde bir videoda da bunu dekore ederiz arkadaşlar. Çok güzel. <laughs> Umarım sevmişsinizdir arkadaşlar ve ben de size kesinlikle alın diyorum. Büyük bir şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar çünkü bence buna değecek. Şimdi içine biraz bakalım isterseniz. Arkadaşlar bakın, podyuma çıktığınızda resminiz gözüküyor. Buradan karar verebiliyorsunuz her şeyi. Burada arkadaşlar şurada bildiğiniz boş duvar var gibi ama birazdan size farklı bir şey göstereceğim. Buradan da podyuma gelme yeri arkadaşlar. Mesela burayı ben soyunma odası yapmayı düşünüyorum. Veya burayı fark etmez. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Biz şimdi bu filenin içinden geçeceğiz ve arkadaşlar size gösterdiğim yerin içinden geçtik.
Ama burada geçince bazen tekrar geçebiliyorsunuz. Bug'a giriyor ama şimdi geçemiyorum. Şimdi geçtim arkadaşlar. İşte gerçekten çok güzel. Bayıldım. Hadi merdivenlerden çıkalım. Böyle bir dekoratifimiz var arkadaşlar. Burada gerçekten renkleri değiştiriyor. Podyumun ışıklarını değiştiriyor herhalde. Yani arkadaşlar bence ikinci katı normal bir ev ama birinci katına doyum <laughs> olmaz. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bir dahaki videoda da herhalde bunu dekore ederiz diye düşünüyorum. Hoşça kalın.